Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D ve Yunanistan'ı sallayacak açıklama, Türkiye bununla F otuz beşleri havada kilitleyecek, kullanamayacaklar. Emekli Hava Pilot Korgeneral Doktor Erdoğan Karakuş, C N N Türk canlı yayınında Türkiye'nin F otuz beşleri havada kilitleyebileceği bir sistemden bahsetti. Açıklama büyük heyecana sebep oldu. Doktor Erdoğan Karakuş'un açıklamalarından önce Siper füzesiyle ilgili son gelişmelere bakacak olursak, Milli Uzun Menzilli Hava Savunma Sistemi Siper projesinde kritik bir eşik daha aşıldı. Neden Siper'den bahsediyorsunuz diye soracak olursanız, çünkü Karakuş'un açıklamaları tam da Siper'le ilgili. Siper Blok bir füzesi, ilk defa yüz kilometreyi aşan menzildeki hedefi başarıyla vurdu. Siper, bu atışıyla hedef tespit, takip ve isabet yeteneğini gözler önüne serdi. Siper füzesinin test atışı Sinop Test Merkezi'nde Aselsan Roketsan işbirliğinde gerçekleştirildi. Önce yüksek hızlı hedef uçak gökyüzüne gönderildi. Ardından Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK, SAGE tarafından geliştirilen radar ve takip sistemleriyle füze hedefe kilitlendi. Başarılı test atışının ardından ilk açıklama Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'den geldi. Sosyal medyadan test atışına ilişkin görüntüleri paylaşan Demir, Siper füzesinin bu başarısının Türkiye yüzyılına girerken Türk milletine yeni yıl hediyesi olduğunu belirtti. iki bin yirmi üç ün yerli hava savunma sistemleri için önemli bir yıl olacağının da altını çizen Demir, uzun menzilli hava savunma ve füze sistemi Siper hizmete sunulacak dedi. Bölge hava savunması kapsamında stratejik tesislerin korunması amacıyla geliştirilen Siper, uzun menzilde ve dağınık mimaride hava savunması sağlayacak. Hava soluyan hedeflere karşı etkili olan Siper ileriki geliştirme aşamalarında balistik füze engelleme yeteneğine de kavuşturulacak. Doktor Erdoğan Karakuş, Siper füzesine entegre edilecek bir sistemle F otuz beşlerin kullanılamaz hale gelebileceğini öne sürdü. İşte o açıklamaları Türkiye Patriot seviyesine çıktı. Türkiye'ye yirmi beş otuz siper bataryası lazım, demiştim. Şimdi kim karşımızda görelim. Benim amacım başka. Bu görünmez uçakların hava filesini bozmasından dolayı bin dokuz yüz seksen sekizde İngiltere'de çalışma başlatılmıştı. Yani uçak görünmez ama hava filesini bozduğu için hava filesinin bozukluğunu görme radarı. Türkiye'nin bunu yapması lazım. Yunanistan işte o zaman F otuz beş alsa da hava filesi bozukluğu ile F otuz beşleri görüp kilitliyorsak Yunanistan bakalım o zaman ne yapacak?
Ben bunların hepsinin hesabını yapıyorum. Eğer Fethiye Babadağ bir siper bataryası yerleştirirsek Rodos'un arkası Girit'in dibini görebiliriz. Seri üretime geçip gittikçe güçleneceğiz. Bin kilometreyi aşmak demek Türkiye'nin Patriot'a ihtiyacı kalmadığının resmidir. Türkiye çok büyük bir başarıya imza atmıştır.